Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Macarons T V'ye. Ben L P S Macarons T V'den, gerçi benim adım da yok ve YouTube adımız L P S Macarons T V'de değil. Çünkü kendisi çok sevdiğim ve miniş kanalı arkadaşlar. Kendisi uzun zamandır video atmıyor. Ben de aynı şekilde. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Toyzzshop'a geldik ve Toyzzshop'ta yeni gelen minişleri inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Ben çok heyecanlıyım. Hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak size bu şekilde oyuncakçıyı gezdirmek istiyorum. En son, en güzeli en sona bırakmak istiyorum. Burada gördüğünüz üzere squishy meloslar var. Bunlardan en çok hoşuma giden şu anlık yok ama şuradaki domuzcuk çok güzel. Şu anlık ona boyum yetmiyor.
Bu çok hoşuma
Bu şekilde çok güzel değil mi ya? Çok tatlı.
gitti.
Evet arkadaşlar, şimdi ise Barbie reyonuna geldik. Burada minişim var. Yanımdan ayırmıyorum arkadaşlar. Bu yeni seri minişler arkadaşlar. Barbie Land, Miniland. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Ama ben bir türlü bunun ev halini göremedim. Bakalım burada var mı? Yani yok arkadaşlar. Hiçbir yerde yok bunun ev hali ama yok. Keşke olsa alırdım büyük ihtimal ama şu anlık yok arkadaşlar. Yeni çok güzel Barbie eşyaları da gelmiş arkadaşlar. Örneğin ta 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 ta, Barbie Skipper seti. Bunun benzerini açmıştık ama hiç bu alanından açmamıştık ve çok güzel arkadaşlar. Özellikle şu bebişi çok sevdim. Bu da yine bu şekilde bir Barbie'nin kamp seti herhalde büyük ihtimalle. Böyle setler var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sevgilim bana bu şekilde bir astronot Barbie'yi gösterdi. Ve çok güzel. Bunu da almak isterdim ama bugünkünün konsepti maalesef Barbie değil, minişler. O yüzden görüşmek üzere. Seni burada bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Ta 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 tam miniş reyonuna geldim sonunda. Ve çok güzeller. Heyecandan elim ayağım titreyecek çünkü çok güzeller arkadaşlar. Bu set de çok güzelmiş. Ya çok güzeller. Şuna kaplumbağaya bakın. Çok güzeller. Hepsini çok beğendim arkadaşlar. Ben iki tane alacağım bugün. Çünkü sevgilim daha öncesinde bana almıştı iki tane daha. Onlarla birlikte açacağız. Tekli minişlerden alacağım. Bir sonraki videoda ise bu setlerden alacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel. Özellikle bu sincap minişi çok sevdim. Ve kafaları böyle sallanıyor.
Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel iç setlerin. Çok hoşuma gitti. Özellikle arkadaşlar buradaki zebra miniş de bu sincap miniş çok hoşuma gitti. Arkadaşlar ikili minişlerde çeşit bu şekilde. Böyle. Bir de başka ne vardı? Bir tane daha olması lazım. O da böyle. Benim en çok hoşuma giden set ise arkadaşlar görmüş olduğunuz bu set. Çünkü şuradaki kaplumbağa çok tatlı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar gelelim tekli minişlere. Burada bu, bu hayvanın bir tane adı vardı ama unuttum. Gerçekten unuttum ve bilmiyorum. Burada diğer minişler var arkadaşlar. Ve benim istediğim maymun miniş. Bunu kesinlikle alacağım çünkü çok güzel. Ve diğer alacağım miniş ise arkadaşlar çıkarabilirsem. Bu kedi miniş. Arkadaşlar burada diğer minişler de var. Diğer eski yani birinci seri minişler de var. Yani birinci seri değil, balık miniş mi? Arkadaşlar balık minişi ilk kez görüyorum desem inanır mısınız? Çok tatlı bu da. Çok güzel minişler var arkadaşlar. Tavşan aldım zaten. Burada da yine bir tane tavşan çıktı karşıma. Burada diğer yine aynı setlerden var. Şöyle göstereyim size. Burada bu şekilde bir keçi miniş. Bu sefer bu keçi miniş arkadaşlar. Böyle bir keçi minişimiz var. Keçi bende var. O yüzden almayacağım. Yine bir tavşan. Bu, bu miniş de bende var. Aldık ama açmadık daha arkadaşlar. Açınca göstereceğim. Bu set de yine eski set arkadaşlar. Yani birinci seri mini setinden. Ki bunun da zaten açılım videosunu çekmiştim. Arkada bir tane daha var gibi. <gasps> Burada da maymun miniş var arkadaşlar. Gerçi burada varmış orada. Yerine koyalım. Evet arkadaşlar şimdilik bu kadar. Yani ben bu kadar göstereceğim sizlere. Şimdi bu beğendiğimiz iki minişi almaya gidiyoruz. Arkadaşlar minişimi az kalsın unutuyordum. Hemen aldım onu da. Çünkü bu minişi çok seviyorum ve kaybolursa çok üzülürüm. Arkadaşlar size söylediğim ev buydu. Bakın Barbie evinin küçültülmüş hali arkadaşlar. Ve çok güzel. Minicik. Minişlere göre de bile değil. Çünkü çok küçük arkadaşlar ve çok güzel. Ama fiyatı ve hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yukarıda da Barbie var. Bu şekilde. En üst kısımda bile Barbie'ler var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ise eve anca gelebildim. Lütfen kusura bakmayın, çok fazla uzadı video, farkındayım. Ama arkadaşlar dediğim gibi eve geldim, odamı topladım, anca e, videoyu sizin için çekebildim. Hatta hava bayağı bir karardı, telefonun flaşını açtım. Umarım videoda herhangi bir değişiklik olmaz ve görüntüyü bozmaz arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan şu arkadaki görmüş olduğunuz minişleri açalım. Evet arkadaşlar, şimdi en çok merak ettiğim minişi açmaya geçebiliriz. Arkadaşlar ben bunu çok merak ediyorum ve ne zamandır açmak istiyorum. Hazırsanız bunu açalım arkadaşlar. Çok güzel gözükmüyor mu? Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bu bir de seri iki. Umarım seri üç, yani o Snow serisi de gelir. Hemen o ceylan minişleri almak istiyorum ama ilk önce bunu açalım. Ay arkadaşlar, kutunun şu kısmını incelemedim. Size şöyle göstereyim. Önü ve arkasını bu şekilde. Bunu da gördüm, almadım ama neden bilmiyorum. Çünkü bu, bunlar daha çok hoşuma gitti açıkçası. Şu panda minişim bir tane vardı ama hiç maymun minişim yoktu arkadaşlar. Hazırsanız açalım. İlk olarak arkadaşlar şöyle şu kartımızla başlayalım. Bunun içinden bir tane katalog ve bu şekilde oyun arkadaşlar. Miniş parası. Bu şekilde bir kartımız. Çok güzel. Ve kataloğumuz çıkıyor. Arkadaşlar. Ta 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 tam. Şöyle göstereyim size kataloğu da. Çok güzeller. Bu da arkadaşlar dediğim Snow serisi. İnşallah gelir. Çok istediğim minişler var tabii ki de. Özellikle dediğim gibi şu ceylan minişleri çok istiyorum. Ve buradaki tüm minişleri çok istiyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Çok güzel. Hemen gelsin. Hemen açalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Şöyle arkasındaki şu kısmını. Hadi. Lütfen yorma beni. Tada! Arkadaşlar çok güzel. Çok... Ah, elimden düştü. Nazar deyip geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Çok tatlı. Bakın çok tatlı. Aa, çok güzel. İlk kez maymun minişim oluyor arkadaşlar. Çok tatlı. Şuna bakın. Böyle. Arkası da bu şekilde. Hemen lafı çok uzatmadan arkadaşlar sıradaki minişimize geçelim. Rastgele açacağım bundan sonrakileri. Zaten şu ikisini sevgilim aldı arkadaşlar. Ona da çok teşekkür ederim. Aa durun. Yanındaki aksesuara bakmadık arkadaşlar. Bu şekilde bir aa şey fıstık. Vallahi fıstık. Bakın. Böyle bir tane de aksesuarımız çıktı arkadaşlar. Şimdi artık bunu açmaya geçebiliriz.
Ta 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 tam. Artık kartlara değil daha çok miniş odaklıyım arkadaşlar. Çünkü minişleri daha çok merak ediyorum kartlardan. Şöyle hemen açalım. Zaten kendisi düştü. Arkadaşlar kocaman. Ama kafası neden hiç hareket etmiyor? Yani çok fazla şey değil arkadaşlar. Maymun miniş gibi değil. Ama yine de çok tatlı arkadaşlar. Özellikle kuyruk kısmı ve şuradaki kalp kısmını çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Hemen yok yani çok güzel değil ama. Bakın kafası çok hareket etmiyor ama olsun arkadaşlar. Yine de çok tatlı bir kedi minişimiz oldu. Hem de mor renkte arkadaşlar. Mor renkte çok güzel. Bunu da hemen kenara koyalım. Yanındaki aksesuarımıza bakalım. Bu şekilde bir kurabiye arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Böyle bir tane kurabiyemiz var. Ön arkalı. Bu şekilde. Hemen bunu açalım. Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Yeni o Snow serisi hemen gelsin. Çünkü istediğim çok fazla miniş var ve o zamana kadar benim para biriktirmem lazım. Çünkü çok güzeller ve hepsini istiyorum arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Miniş paramız yere düştü olsun. Bunlar bu seri olan minişler arkadaşlar ama bunlar değil. Bakın. Şu... Aa, var mı bunlar? Hatırlamıyorum. Bunu hatırlamıyorum arkadaşlar olup olmadığını ama Snow serisinde çok fazla istediklerim var. Ceylanları zaten çok seviyorum ve burada üç tane ceylan var. Burada da iki tane var. Yani totalde beş tane ceylan minişimiz var. Hatta beş mi? Hayır altı tane bakın. Tam altı tane ceylan minişimiz var. Ve bu az önce kaçtığımız kedi miniş var ya şuradaki. Onun bir benzeri burada var. Tavşan miniş var ve ben bu at minişi de çok istiyorum. Çok tatlı. Köpek minişi de istiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Hepsini istiyorum arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Ben hepsini çok sevdim. Hemen kartı da göstereyim. Kedimizin kartı da bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bu benim normal sıradan at minişim. Ama bu kedi minişle yan yana gözüktüğü zaman kedi miniş gerçekten çok büyük arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok büyük. Yan yana dururken bile çok büyük gözüküyor. Anladınız mı demek istediğimi bilmiyorum. Şimdi sıradaki minişlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki minişimiz bu. Kedi mi köpek mi tam onda emin değilim arkadaşlar. Bu minişi açmaya geçelim. Bunların bir tanesini güzel açmak istiyorum. Saklıyorum çünkü ben kutularını. İnşallah bir tanesini bununla başlayalım. Eğer kötü açarsak diğeriyle devam ederiz arkadaşlar. Yani benim için fark etmiyor ama saklamayı seviyorum açıkçası. Bu güzel gibi bir tık. Ki evet. Tamam, bunu güzel açtık. Hemen şuradan alalım. Kutuyu böylece arkadaşlar saklayacağım. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Hasbro Game'e teşekkür ederim. Çünkü o içimdeki o çocuk, o eski günler hepsi aklıma geliyor. Benim daha önce arkadaşlar bir tane kedi minişim var. Ee, arkadaşım hediye etmişti. Onun dışında hiç minişim olmamıştı. Sonrasında yeni minişler çıkmaya başlayınca hemen almaya başladım. Keşke daha önceden fark etseydim ve daha önceden alsaydım. Şöyle yine bir kataloğumuz. Şu şekilde bir paramız. Ve bu şekilde bir kartımız var. Bu muhtemelen kedi çünkü yumak var arkadaşlar. Bu şekilde hemen şurasından arkadaşlar çözüyorum.
Minişimiz çıkıyor. Tada! Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakın. Gerçekten çok güzel. Burada bir tane arkadaşlar yıldız var ve yıldızın hani saçını hani kayıyormuş gibi göstermişler. O çok güzel bir detay olmuş. Arka kısmı da bu şekilde ve logosu arkadaşlar çok güzel. Çok hoşuma gitti. Hemen yürüyüşüne bakalım. Yani arkadaşlar tamam güzel hoş ama kimse bu maymun edemedi. Bu maymun çok güzel. Çok tatlı yürüyor. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şu ana kadar üç tane miniş açtık ve sadece bunun kafası hoşuma gitti. Bunların sadece dış görünüşü güzel. Kafaları çok fazla hareket etti. Söylenemez. Şimdi sıradaki minişimizi açmaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar az önceki açtığımız kedi minişinin içinden hani bu şekilde bir kemik çıktı. Onu göstermeyi unutmuşum. Onu da şu şekilde göstereyim. Şimdi sıradaki minişimize geçelim. En çok bunun için heyecanlıyım. Çünkü bunu da çok sevdim arkadaşlar. Şöyle açalım. Hemen şunu alalım. Alamadık. Evet. Şöyle. Buna bakmayacağım bile. Tada! Çok güzel. Arkadaşlar minişimizi hemen kurtaralım. Hemen Snow serisi gelsin lütfen. Hasbro Game. Lütfen hemen Snow serisi Türkiye'ye gelebilir mi? Lütfen. Çok istediğim çok güzel minişler var arkadaşlar. O yüzden hemen gel gelsin ve hemen alalım. Yani bence siz de hemen gelmesini istersiniz. Çünkü çok güzel minişler var arkadaşlar setin içinde, setlerin içinde. E, çıkaramadım bunu ya. E, çıktı. Arkadaşlar bu artık en çok sevdiğim miniş olabilir. Tabii Kıpır duymasın arkadaşlar. Kıpır'ı da çok seviyorum. Ve şuna bakın. Arkadaşlar. Çok güzel. Burada L P S logosu var yine. Ve şuna bakın. Çok güzel. Burada bu şekilde detaylı bir tavşan minişimiz arkadaşlar. Çok güzel. Kafasına bakın. Bubble bubble. Çok güzel sallanıyor. Oynatması da bir o kadar güzel arkadaşlar. Tüm minişlerin hepsini buraya biriktirmişim. Şöyle birazcık içiyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel. Ve patileri. Bakın. Ayakları mı desem pati mi desem bilemedim. Bakın orayı da boyamışlar. Çok tatlı. Hemen aksesuarını da göstereyim. Ayakta mı duramıyorsun? Heh. Duruyor musun? Şunu da hemen çıkartalım. Diyeceğim o da düştü mü? Yok, düşmemiş. Bu şekilde bir havucumuz var. Bakın çok tatlı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu dört farklı minişi açtık ve inceledik. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.